Evet arkadaşlar, hiç yük almadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz oyunu? Karakterler bayağı iyi. Edgar var. Ben Nita'ya alayım. Ya Nita'ya yük aldım daha doğrusu da neyse. Yük almamam gerekiyor. Alsın tüm yükleri bir. Gel kardeşim şöyle bir tamam, almadık. Yükü almadık. Hmm, şey alayım ben. Ya canım doldur, tamam. Bekliyorum. Gel. Arkadaşlar büyük aldık. Öldürelim kendimizi şöyle. Evet. Baştan bir maça girelim. Olmadı ama yine de olsun. Sıkıntı yok. Üçüncü olmuşuz. Fazla bir şey bekleyemiyordum çünkü oyuncular hem çok iyi ya. Oyuncular değil, karakterler. Hemen böyle bir bakalım. Hangileri geliyor? Ha. Tamam. Chester bende de vardı arkadaşlar. Hesabım silindi benim ya. Ben niye yük kırıyorum ya? Normal klasik oyun sandım ben. Neredeler? Hmm, hmm, şurada bir şey var. Shelly. Öldür onu. Al bakayım, yüklerle işim yok. Seni öldürmekle işim var. Şöyle bir. Yine olmadı. Beşinci olduk arkadaşlar. Beşinci ligde yani. Son maç. Son. Bakalım ne olacak. Brock.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar yüzümü göstereceğim de altmış iki aboneyiz. Ben on iki like istedim bir de. Yani. Aa! Konuşmaya daldım arkadaşlar. Neyse oynayalım. Son, son bir şans daha verin. Alacağım ben bunu. Normal klasik maç yapalım bunu. Şöyle alalım şimdi.
You got wrecked.
Klasik maç oynayayım bunu.
Yük aldım, unuttum konuşayım derken. Bir de istediğim karakterle oynarım da Brock daha rahat geliyor. Ya rahat gelmiyor da yeni şey geldi ya böyle. Brock değiştirdiler. Ya Ross da bir şey yapamaz. Gel bakayım gel. Attım şöyle ultiyi. Evet, şimdi şeyli maç oynayacağım. Hmm. Ne diyeceğim? Hı. Yüksüz maç oynayacağız. Bu sefer almayayım. Konuşmayacağım bu maçta, onu söyleyeyim. Arkadaşlar altmış iki aboneyiz ve de on iki like istedim yani. altmış iki kişiden yani on iki like gelmedi. on bir değil şu anda.
Game on.
Bilmiyorum. Gelsin şöyle. Ya yük yük yok, onun da yok, benim de yüküm yok. Al sana. Colette öldürücü. Sen de almayı. Oyuna da yeni başladım yani. Öldü mü? Ölmedi. Şöyle ben alırım ki onu. Rahat alırım. Hmm. Şöyle geçelim. Bakalım şunu. Arkadaşlar bir de ultisinde şey oluyordu ya. Aynı şunlar gibi alev çıkıyordu. Bak attım, alev çıkıyor ya. Ultisinde normalde alev çıkıyordu. Yenilikte alev çıkmıyor ultisinde. Çok saçma olmuş. Ya gelen kişi yaşadı şu anda arkadaşlar. Büyük sanırım. Ya da şu balon çıkartan şeyin adı neydi? Alsın. Al kardeş, al al. Aldın mı? Gel şimdi böyle. Hadi. Bombardıman tutuyoruz ya resmen. Ve Dog'un menzili çok yakın. Çok hızlı koşuyor adam.
You got skills.
Birinci olacağımı beklemiyordum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atıp like'ı şey de atmayı unutmayın bu arada. Şey like alırsam diye.